Bütün gece sessiz oturduk, çıt çıkmıyordu. Bütün gece sus pus oturduk, Sezen söylüyordu. Gözlerin ayrılık dedi, gözyaşların yalan. O güzel günler geldi geçti, sakın ağlama ardımdan. Gözlerin ayrılık dedi, gözyaşların yalan. O güzel günler geldi geçti, sakın ağlama ardımdan. Son defa ama son defa elveda dedi içimden. Kal demeni bekledim, kal demeni bekledim. Son defa ama son defa elveda dedi içimden. Kal demeni bekledim, kal demeni bekledim. Yanlış gözlere ağlıyorum, bomboş hayallere sığınıyorum. Eski resimlere bakamıyorum, lanet ettim sevdaya. Yanlış gözlere ağlıyorum, bomboş hayallere sığınıyorum. Eski resimlere bakamıyorum, lanet ettim sevdaya.